Cennet hak ile mülakattır. Masarı zat olmaktır. Hz. Muhammed'in sofrasında bulunmaktan sonra onun ifadına ermekten sonra cenneti ben ne yapayım? Mutlaka sofrayı Muhammed'de bulunmalı. İltifat Resulullah'a mazhar olmalı. Cuma günleri nasıl camiye geliyorsan, daveti ilahi icabeti buraya bulunduysa Cuma günü cennete inşallah vasıl olursak, ki Allah nasip etsin, cennet muttakilerin, müminlerin, Muhammedilerindir. Nasıl Cuma günü Allah'ın davetiyle camiye toplanıyoruz, Cuma günü de Allah'ın daveti vardır cennette müminlere. Ona rıdvan derler. Herkese ayrı ayrı gelecek ve davetiyle huzuru izzete davet edileceğiz. Cuma günleri. Cuma günü camiye gelen bu nimete erecek. Bu ahmak hala beş kuş kazanacağım diye Hatta topladığı parayı yemeye kadir olmayacağı para için Allah'ını kıranlar, onları üzülsün ve ağlasınlar. Beş kutularını ödeye camiyi terk ediyor, cumayı terk ediyor, namazı, bu nimeti, bu cumayı terk eder. Bedenin dinleniyor, ruhun saadete eriyor, kulağın Allah'ın tepişiratıyla zevkleniyor, gözün cemal görüyor, huzuru izzettesin, Allah seni huzuruna almış, sana itifad ediyor. Ve hitap ediyor, bu nimeti beş kuruşa terk eder. Ve topladığı parayı da yemeden gider ahirete. Mirasçıları, parayı yerler, tebliğse azabını görür. Bunlar ahmak değil mi? Soruyorum. Cennet-i aliyat müminleredir. Recep ayının birinci günü itibaren heti kuşat edilmiştir. Tövbe tövbe edenlere ve hakkın manfretine koşanlara. Allah. Cenneti ef'al var. Cenneti sıfat var, cenneti zat vardır. Herkesin istidadına göre, hakka kurbiyetine göre bu makamlar kendilerine verilir. Öyle makamlar görürsünüz gibi cennet-i aliyatta buradan baktığımız akde semadaki yıldızı nasıl görüyorsak bazı aşkarın makamı öyle yücedir. Bunlar aşk ehlidir. Allah'ı sevenler. Allah. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevenlerdir. Ve Resulullah'ın muhabbetine müstahak olanlardır. Bu nimete kaçıracak mısın yani? Beş kuruşluk dünya metaha için. bırakıyorsun, bırak, görüyorsun gözünle de. Hani bizden evvel gelenler, hani dünyaya sahip ve malik olanlar, hani Nebutlar, hani Firavunlar, hani Hitler, hani Mussolini, hani şu, hani bu, seni içtikleri de söyleyeyim ben sana sayayım. Biz de geleceğiz, bir zaman gelecek. İsimlerimiz belki de dünya yüzünden unutulacak. He? Süratle gitmekteyiz. Huzur-i doğru. Bu şarab-ı ilahi burada içmeyecek misin yani? Şekil misin? Allah'ın aşkıyla bir hoş olmayacak mısın? Haramdan helal helalden kaçırmayacak mısın? Helala koşmayacak mısın? İnsanlığını bilmeyecek misin? Sana insan sıfatı verilmiş. Sıfatı insaniye. veled Keram ne beni adam. Beni adam kerem kılınmış sıfat bakımından bizden daha güzel bir mahluk var mı kainatta? Semavat senin için, art senin için, güneş senin için, yağmur senin için, rüzgar senin için, ilk bahar yaz senin için, gece gündüz senin için. Cennet senin için. Senin için hazırlanmış bu hepsi Sana iki yol gösterilmiş, görmüyor musun? Cenab-ı Hakk'ın bazı seyyar melekleri vardır. Bunlar